Önümüzdeki bir yıl en çok ne kazandıracak onu açıklayacağım arkadaşlar. Altın, gümüş mü, bizim borsamız mı, A B D borsası mı yoksa kriptolar mı? Hepsiyle ilgili öngörümü paylaşıp en çok kazanma potansiyeli olanı sizlere açıklayacağım. Ama öncesinde geçtiğimiz bir yılda neler söyledim onu konuşalım ki gelecekle ilgili öngörümüzün altı daha dolu ve anlamlı olsun. Geçtiğimiz bir yıla bakalım. Bu arada bazen, e, seni iki yıldır takip ediyorum diyenler oluyor. Ben, e, bir yıl üç aydır, bir yıl dört aydır içerik üretiyorum. Yani iki bin yirmi üç Eylül gibi paylaşmaya başladım. Dışarı açık değildi. Ekim, Kasım gibi böyle biraz profesyonel ama Aralık'tan itibaren tam dışa açık ve kitle oluşmaya başladı. Kasım'da benim, e, Kasım'ın başında üç yüz tane takipçim vardı. Kendi arkadaşlarım. Tamamen de organik, o günden beri olanlar bilir. Ve o aşamadan yükselmeye başladık. O tarihlerden, ilk paylaşımlarımdan itibaren yapay zeka devrimine ve özellikle bu yapay zeka devriminin mikroçiplerin üzerinde inşa olacağını anlatmaya çalıştım. Onunla ilgili fonlar tavsiye ettim ve ara ara da sürekli ve hala yapay zeka devriminin bizi ve çocuklarımızın geleceğini maddi anlamda kurtaracak en önemli yatırım aracı olduğunu anlatmaya çalıştım. O tarihlerden beri NASDAQ endeksi yüzde elliye yakın yükseldi. Bu son gümrük tarifeleriyle düştü ama bunun da geçici olduğunu anlattım ve yine yükseliş devam ediyor. Hatta Trump'a da teşekkür ettik. Ki bu süreç içinde çok sert düşüşler, İsrail savaşlarını da en iyi şekilde yöneterekten bütün kaosların içinden çıktık ve güzel bir dönem geçirdik. Daha da geçirmeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz yılın başında biraz takipçim olmuştu ve iki bin yirmi dört yılının başında tek bir şey alma şansım olsa gümüş alırdım demiştim. Ve, emm, ara ara da sürekli gümüşe stratejiler geliştirdik ve gümüşü sürekli savundum. Tabii altını da tavsiye ettim ama gümüş daha öndeydi benim için. Gümüş de o tarihlerden beri yüzde seksene yakınlık bir yükseliş gösterdi. Gayet başarılı bir yükseliş gösterdi o da. Onun da daha devam etmesini bekliyoruz ama en çok hangisi açıklayacağım. Kriptolarla ilgili ilk paylaşımımı, hiç kriptolarla ilgili paylaşım yap-, yapmamıştım. iki bin yirmi dört Eylül ayında yaptım ve o ara uzun bir süre yatay gitmiş ve düşüşe geçmişti. elli beş binlerdeydi. Herkes pes etmişti. Artık kriptodan bir şey olmaz deniyordu. Asıl şimdi zamanı geliyor diyerek sebepleriyle anlattım ve o günden sonra yüzde yüze yakınlık bir yükseliş geldi. Şimdi biraz geri çekilmişti ama yine doksan dört binlere gelmiş ve yüzde yüze yakında o da tavsiye ettiğimiz dönemden beri yukarıda. Daha da devamını bekliyorum ki bütün bu yol içinde de, tüm bu düşüşlerde de Bitcoin iyidir diyerekten üst üste onlarca kez söyledim. Bizim borsamıza gelecek olursak, ki ana hikayemiz bizim borsamızdı zaten. Orada da ilk paylaşımlarım şu dönemde başlamıştım. Hatırlarsanız o zaman Anayasa Mahkemesi krizlerini çok iyi yönettik ve dedim ki bu büyük bir alım fırsatı. Bunun borsayla bir ilgisi yok. Buralarda bas bas bağırdık. Oradan sonra yüzde elliye yakın bir yükseliş de geldi Ağustos ayına kadar.
Orada bir hatamız şu oldu belki de. Ben Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası üstündeki baskısını daha fazla tahmin ettim. Yani daha etkin olacaktır dedim geçmiş tecrübelere göre. Faiz in-, indirimi tahmin ettiğimizden geç oldu ve bu düşüş biraz tahmin ettiğimizden fazla oldu. Ama sonra da bütün dört toplaları noktasal tahmin ettik ve tam yükseliş başlamışken hem Ekrem İmamoğlu hem gümrük vergisi olayı oldu ve sıkıntı daha da büyüdü. Ama şu yol boyunca Türk borsası ile ilgili geliştirdiğim bütün stratejileri açıktan paylaştım ve hepsini özellikle beş kademe, dört kademe dağılarak, gümüşle birlikte bağlayarak yaptım ki aslında faiz indirim sürecinin neresinde borsanın yükseleceğini öngöremeyeceğimizi ve bunu yönetmemiz gerektiğini anlatarak bunu da yaptım. Tüm bu toplamın içinde de portföylerin her zaman çeşitli olmasını ve bu sayede denge yaratılacağını anlatmaya çalıştım. Geçtiğimiz bir yıla bakınca bence bu yılla ilgili öngörülerimin de daha anlamlı ve ikna edici olacağı kanaatindeyim. Şimdi davranışsal finans sayfa bir açtığınızda ilk, e, yanılgı şudur. Son olanın hep olacakmış yanılgısı. Yani şimdi mesela altın gümüş artıyor ya, birçoğunuzda hep altın gümüş iyi olacak algısı oluyor. Davranışsal finans yanılgılar ders bir. Son olan hep olacak. Bunu lütfen not edin. Çünkü bu bana da oluyorsa bu insani bir zaaf. Şimdi ben altın kötü demiyorum. Altın hep ben övmüşüm zaten. Ama mesela bugünden bir yıl sonraya ben bu kez şöyle bir şey tahmin ediyorum. Şimdi A B D borsasının önü çok açık. Çok iyi gidecek ama yılın ikinci yarısı bir yerde bir resesyon olabilir. Diyeceksiniz ki bizim borsamızda da olmaz mı? Gördüğünüz çok ayrışabiliyoruz. Ama, em, bence bugünden bir yıl sonraya konuşacağımız konu şu olacak. Videoda kayıtta dursun. Hatta bir dahaki bunu yaptığımda eski kaydımı da böyle parça parça koyarım. Türk borsasının, em, altın gümüşe göre çok daha iyi bir noktada geçirdiği bir yıl. Bugünden bir yıl sonraya. Çünkü altın gümüş buradan sonra bir zirve daha yapsa bile altın gümüşün realizesiyle bu seviyelere belki geri gelecek. Yani buraya yakın bir seviyeye. Yeni bir zirve yapsa bile. Ama şimdi herkes altın gümüşe yöneliyor. A B D borsası büyük riskler var. O da belki yeni bir zirve yapacak. Resesyonla biraz düşecek. Bizim borsa çok geri kaldı. Diyeceksin ki nasıl çıkacak Türk borsası? Şöyle mesela şimdi bir erken seçim olayı bizim bu geri kalmışlığı, her şeyin fiyatı uçarken borsanın geri kalmışlığını tak diye kapart-, kapatır. Çünkü erken seçim borsaya şu anda en iyi gelecek haberdir. Süreç içinde Ekrem İmamoğlu çıkabilir. Süreç içinde bambaşka tahmin edemeyeceğimiz şeyler olabilir. Yani bambaşka tahmin edemeyeceğimiz kötü şeyler olduğu gibi bambaşka tahmin edemeyeceğimiz iyi şeyler de olabilir. Ve bu alanını bulduğunda yolunu hızlı bir şekilde kapatır geri kalan. O yüzden lütfen şey yanılgısına düşmeyin. Altın gümüş hep iyi. Gösteriyorum hep iyi falan değil. Şu an öyle sanıyorsun. Ben iyi hatırlıyorum. Gidin eski videolarımdan yorumlara bakın. iki bin yirmi dördün başında gümüş tek alma şansım olsa gümüş alırım dediğimde yorumlarda şu vardı. Ya hep gümüş çıkacak diyorlar zaten. Bak o zaman da şey gibi geliyordu. Gümüş kötüydü.
Hep çıkacak. Bak şimdi sana gümüş en iyi, altın gümüş gibi geliyor değil mi? Yani bu yanılgıya kapılma. Borsanın önünde hikaye yok. Hikaye bir anda olur. Sakin ol. Şu an alın demiyorum Türk borsasına. yüzde otuz sattık güzel bir yerdeki, onu da iyi yönettik. Negatif giden, tahmin edemeyeceğimiz ve yan, yanıldığımız durumları da yönetmeyi çok güzel öğrettim. Onu da yönetiyoruz ama alım yapılır da diyeceğim zaten. Eğer anlattığım stratejimiz gerçekleşirse. Ama bence bugünden bir yıl sonraya en iyi olmasını beklediğim şey Bitcoin. Yani Bitcoin çok iyi. Çünkü resesyonla doğrudan ilişkili olmayacak gibi. Çünkü Nasdaq'tan o gün ayrıştığını ben bir gördüm. Yine ayrışabilir. Bitcoin çok iyi. Çünkü faizin hızlı ineceği dönemde Bitcoin'e doğrudan yarar. Bitcoin bir olabilir. Bir de çok volatil. Tam dönemi geliyor gibi. İki, Türk borsasıyla A B D borsası, diyeceksiniz ki ya nasıl olabilir? Yakın olabilir. Çünkü A B D çok yükseldi. Şimdi yeni bir zirve yapacak. Onun resesyon düşüşüyle bizimki bir olmaz bence. O da çok kazandıracak ama A B D ile Türk borsasını yan yana koyuyorum. Altın, gümüş onun altında kalır. Yani bir kripto, iki hisseler diyelim, üç altın, gümüş şeklinde bir sıralamam var. Bakalım yanılabiliriz ama süreci yine birlikte ve elimden geldiğince her açıdan sizlere, her pencereden ve sakin kalmanızı sağlayacak şekilde değerlendirmeye ve tavsiyelerde bulunmaya devam edeceğim. Umarım fayda sağlıyorsunuzdur ve çok daha faydası da olup çok karlı günlere ulaşacağızdır. Herkese iyi günler.